Ee, tabii planımız e, birincisi kendi oyun anlayışımız var. Bir de rakibimizin ne yapacağı, oyun içerisinde nasıl başlayacağı, hangi on birle başlayacağı, e, hangi dizilişle ve hangi e, savunmada ve hücumdaki dizilişleri e, önem kazanıyor bizim için tabii ki. Buna göre biz de ilk maça ve ligin geneline göre e, planlar yaptık. E, bu da bizim iki takımın da amacı kazanmak üstüne zaten. Yani başka bir şey düşünemeyiz. Dediğim gibi yine mücadele gücü yüksek ve e, iki takım da kazanmak adına, oyun adına. E, çünkü Fatih Hocam'ın takımları da hep e, oynayan takımlardır. Siz de söylediniz demin, e, akan oyundaki değişimi söylediniz ve e, burada da Trabzonspor'un kalitesinden de bence bahsetmek gerekiyor. Özellikle hücum hattaki oyuncuların kalitesinden bahsetmek gerekiyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Dediğim gibi bizim hücumda da gerçekten iyi oyuncularımız var, iyi oynuyoruz ve iyi durumdayız. Bunu da tekrar sahada göstermek istiyoruz.
Bueno, ¿qué tengo que decir de, de Uğurcan yo? La verdad que ha demostrado eh, su capacidad. No, no soy yo el que tiene que hablar, él ha demostrado muy bien <clears throat> durante todo este tiempo la capacidad que tiene como portero. Eh, para Trabzonspor, no solamente por la historia que tiene su club, ser el capitán y defender eh, los colores de la manera que él lo hace, la verdad que seguramente a, al hincha lo tiene, lo tiene muy feliz. Y es, él sabe muy bien que para mí él es uno de, de los mejores porteros eh, de Turquía y me pone muy feliz que siempre esté tanto él como todos los, los porteros, porque sabemos muy bien el sacrificio que, que lleva estar bajo los tres palos, eh, mentalmente siempre prontos, y la verdad que me pone, me pone contento eh, por él y bueno, obviamente hablando como portero en nombre de todos. Hocam, Türkçe biliyorum ama zor, konuşmak biraz da zor. <laughs>
Uğurcan'la aramız çok iyi ama kapasitesini zaten kendisi göstermiş, kendisini kanıtlamış bir e, kaleci. Bana düşmez aslında bir şey söylemek. Trabzon için de hem kaptanlık yapıyor, renkleri koruyor hem de e, üç direğin arasında kalecilik yapıyor. E, taraftarın da sevgilisi. Elinden gelen her şeyi yapıyor takımı için. E, o üç direğin arasında olmak, her zaman hazır olmak zorunda olmak ne demek biz çok iyi biliyoruz. O yüzden her zaman kaleciler olarak birbirimizi kollarız ve severiz.
Ben bir sene, bir sene kaldım ben hocam.
İki sene de ben.
<laughs> Ben, e, tabii bir sene burada teknik direktörlüğümün ikinci yılını burada geçirmiştim. Bir sene kaldım. Çok güzel anılarım var. Bu stat tabii ki o zaman yeni yapılıyordu. Yapılma aşamasında buraya gelip gezmiştik. Şimdi burada oynamak, burada bir final çık- maçına çıkmak e, benim için sevindirici. E, şehri iyi biliyorum, iyi tanıyorum ve e, burada da çok yakın dostlarım var. E, o yüzden burada olmak güzel. Bu statta yarın bir final oynamak güzel. Hep güzel anılarla ayrıldım. İnşallah yarın da aynı güzel anılarla buradan ayrılırım. Teşekkür ederim.
Bueno, la verdad que primero que nada me pone muy orgulloso eh, poder estar en la historia de Galatasaray. Ojalá que mañana pueda igualar al histórico Bülent Korkmaz, eh, ponerme ya, que mi nombre esté a su lado, eh, me pondría súper orgulloso y tener la posibilidad de poder pasarlo es aún, es aún mejor, pero bueno, primero, primer paso es el partido de mañana. Y la segunda pregunta no, no puedo responder mucho. Eh, la verdad que no soy el entrenador como para, para decidir eh, sobre, sobre arqueros. Sin duda que la capacidad que tiene Uğurcan es, es espectacular, pero, pero bueno, todavía no, no se puede, no se puede hablar de eso. O sea, creo que es obvio que el enfoque de todos nosotros es el partido de mañana.
Öncelikle e, gurur duyuyorum. Galatasaray tarihinin parçası olabilmek benim için çok e, gurur verici. E, Bülent Korkmaz'ı egale edebilmek, yarın böyle bir olasılık olması tabii ki de çok mutluluk veriyor bana. E, ismim onunla anılsın çok isterim. Harika bir his olur. E, onu geçmek ise daha da güzel bir his olur tabii ki de. Kontrat konusuna gelecek olursa eğer ben e, hoca değilim tabii ki de. E, Uğurcan'ın kapasitesi çok belli. Ne kadar iyi bir kaleci olduğu çok belli. E, fakat e, onun kendi kararlarının alınması gerekiyor hoca tarafından.